Ben karşı hepiniz yeniden yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber nasıl mı başlıkta da gördüğünüz üzere nasıl mı UC ya da elmas alınır arkadaşlar dediğim uygulamayı aşağıda linke bırakmışımdır. %100 eminim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Gift Play diye bir uygulama var. Bu uygulamaya girmeden arkadaşlar önce sizden bir hesap istiyor. Verin, onda sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu neye yarıyor mesela? Çarkıfelek var arkadaşlar. Oyna dediğinizde mesela oyna dedim. Bir şey mi çıktı? Ne çıktı? 10 tane elmas. Çok güzel. Okey, bir daha oyna dedim. Arkadaşlar ama çiple oynanıyor bu. Hop hadi be. Tamam, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çarkıfelek'ten de çip vere vere şey yapabilirsin. Televizyonda 25 çip kazandırıyor. Ona bastığınızda reklam çıkıyor. Reklam izleyin. <laughs> Onda bir şey yok. Ama ben yapmak istemiyorum. Çip kazan diyor. Bunu nasıl kazanır arkadaşlar? Söyleyeyim. Mesela diyelim bir tane oyun oynayalım. Dur. Geç. Hangi oyunu mesela? Ama arkadaşlar dedik mesela bakın ilk baştaki oyun 30 gün. Bakın benim bitireceğim oyunlar bu kadar. Yani oynadığınızda kazanıyorsun. Altın kazanma ne? O da aynısı. O da aynısı. Ama çip daha karlı. Neden? Mağazaya girdiğinizde göreceksiniz. Altın şey alabiliyorsun. Mesela PUBG Mobile'de 134 tane altın 60 UC ya da dur bir böyle böyle, tamam mı? Mesela Free Fire'da 4000 yani 400.020 tane altın topladığınızda 300 size ne veriyorsa veriyor. PUBG Mobile'de mesela 303 3000 neyse ne Zula'da falan. Ama arkadaşlar cüzdan kodlarına girdiğinizde burada size kod veriyor. Mesela benim 25 tane çipim var. Oyuna daha yeni başladığım için. <clears throat> Bakın mesela arkadaşlar 15 tane çip size 660 tane UC kazandırıyor. Çok güzel. Mesela 25 liralık kod alıyorsanız mesela ne kadar? 10.000 çip. Yani mükemmel bir uygulama. Ben bir daha şu çarkıfeleğe gireyim mi? Lütfen 150 lütfen çıksın, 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 çıksın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bari güzel bir şey çıksaydı. Böyle arkadaşlar ve bir tane daha video yollayacağım bundan sonra. Görüşmek üzere, nasıl hikaye yapılır onu da göndereceğim. Bye.